evieplus academy.
Bu eğitim videosunda C plus plus'la nasıl program oluşturup kullanıldığını anlatacağım. Öncelikle C plus plus yazılım geliştirme dilinde oluşturmak istediğiniz programı tasarlamalısınız. Bu eğitim serisinde göstereceğim örnekler için pek tasarım gerekmiyor. Ama ileride daha karmaşık programlarınız için öncesinde programlarınızın yapısı ve gereksinimleri hakkında düşünüp analiz edip tasarlamalısınız. Çünkü doğru tasarlanmayan programlar ileride değişiklik gerektiğinde sorun oluşturur. Doğal olarak başta harcayacağınız az bir zaman yerine daha fazla zaman daha sonra harcamanız gerekecektir. Her program en az bir problemi çözmek için hazırlanır. Bu durumda bir programın kodlamasına başlamadan kendinize hangi problem veya problemleri çözeceğim diye sormalısınız. Problem veya problemleri öğrendiğiniz zaman program yazmak yerine hazır bir program var mıdır diye araştırın. Bazen hazır programların maliyeti yeniden yazılmasından daha az olabilir. Ayrıca maliyeti az olmasa bile tasarım aşamasında kendi programınız için size fikir verecektir. Problemleri anladığınızı, yani analiz yaptığınızı ve programınızı yazmak için planlama yaptığınızı, yani tasarım yaptığınızı düşünelim. Bu durumda sonraki adımlar nelerdir? Adım bir. Kaynak dosyalarına veya source dosyalarına gereken komutları uygun bir şekilde yazmanız gerekir. Bu komutlar makine dili olmayıp bu eğitim serisinde anlatacağım C plus plus yazılım geliştirme dilinde yazılmış olacaktır. Doğal olarak bu dili bilmeyenler ne yazdığınızı pek anlamazlar. Ayrıca yazdığınız bu kodlar programınız değildir. Sadece programınızın kaynak kodlarıdır. Adım iki. Kaynak kodlarınızı bir derleyici veya compiler vasıtasıyla object dosyasına dönüştürmelisiniz. Bu eğitim serisinde bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ancak benden farklı bir derleyici kullanırsanız derleyicinin ilgili dokümanlarını okumanız gerekecektir. Üçüncü adım, programınız bu adımda oluşur. Linker diye bir uygulamayla object dosyalarınızı birleştirip çalışan bir program üretirsiniz. Linker'ın ihtiyacı sadece sizin kaynak kodlarınızın object dosyaları değildir. Bu object dosyalarında kullanılan kütüphanelerin dosyaları da linker'a verilmelidir. Bu adımlardan oluşan akışı yakından inceleyelim. Birinci adım bir kaynak kod yazmanızdır. Kaynak kodunuzu C plus dile uygun bir şekilde yazdıktan sonra derleyici kullanarak object dosyası oluşturursunuz. Derleme sırasında eğer kaynak kodunuzda bir hata varsa compile error hatası verir. Ve bu durumda tekrar kaynak kodunuza dönüp kaynak kodunuzun sorununu bulmanız gerekir. Bazen derleyiciler yazdığınız kaynak kodda hata yerine uyarı verirler. Warning verirler. Bunun sebebi tam olarak hatanızı algılayamazlar ama yazdığınız kodda hata oluşabileceğini tahmin yürütürler. Bu nedenle size uyarı verirler, warning verirler. Sizin bu warningleri de inceleyip kaynak kodunuzda sorunları giderip tekrar derlemeniz en doğru yöntem olacaktır. Eğer derleme sırasında hiçbir hata almıyorsanız veya uyarı da almıyorsanız sıra linker'a gelir. Bütün object dosyalarınız, ayrıca kütüphane dosyalarınızı linker'a verirsiniz. Linker size çalışabilir bir dosya veya executable bir dosya oluşturur. Eğer link sırasında bir hata almazsanız programınız artık hazırdır. Eğer hata alırsanız hatanın kaynağını sizin kaynak kodlarınızda bulmanız gerekir. Bazen bu adımda oluşan hatalar derleyicinin parametrelerinden de kaynaklanabilir. Yani birkaç dosyadan oluşan kaynak kodunuz varsa ve derleyici bu dosyalara farklı farklı parametrelerle çalıştırılıp derlenmişse bu durumda link error verildiğinde object dosyalarınızın birbiriyle uyumlu olmamasından da olabilir. Linker'ın sorunlarını giderdikten sonra artık programınız da hazır olduğuna göre programınızı çalıştırabilirsiniz. Programınızın türüne göre ister komut satırından olsun, ister başka bir tür program yazmış olun, çalıştırdığınız zaman hata alma ihtimaliniz var. Bu adımda programınızın her fonksiyonunu teker teker deneyip yazdığınız programın fonksiyonel sorunları olup olmadığına bakmalısınız. Eğer sorun yoksa işiniz tamamlanmıştır ve programınız hazırdır ve kullanım için gerekli kişilere teslim edebilirsiniz. Eğer denemeler sırasında hata alırsanız buna runtime error derler. Runtime error'u da tekrar koda gidip kodunuzun sorununu bulmanız gerekir. Veya derleme sırasında derleyiciye verdiğiniz parametreler işletim sistemine uyumlu olmayabilir. Link sırasında linker'a verdiğiniz parametreler de işletim sistemiyle uyumlu olmayabilir. Bunlara da göz atmanız iyi bir fikir olacaktır.
evieplus Academy.